Cesur Yeni Dünya. Yazan Aldous Huxley. Derleyen Meryem İlbaş. Cesur Yeni Dünya, İngiliz yazar Huxley tarafından kaleme alınan ve 1932'de yayımlanan distopik bir romandır. Kitap, gelecekte tamamen kontrol edilen ve teknolojik olarak ileri bir toplumu tasvir eder. Hikaye 26. yüzyılda Dünya Devleti adı verilen totaliter bir dünya hükümeti altında yaşanan Londra'da geçer. Bu toplumda insanlar laboratuvarlarda döllenir ve yetiştirilirler. Toplum 5 farklı kasta ayrılmıştır. Alfa, beta, gamma, delta ve epsilon. Her kast belirli işleri yapmak üzere özel olarak eğitilmiştir. Bu dünyada insanlar mutluluk ve uyumu korumak için çeşitli ilaçlar kullanırlar. En popüleri Soma adlı bir uyuşturucudur. Ayrıca bireysel düşünce ve duyguların yerine geçen genel bir toplum düşüncesi vardır. Hikaye, alfa kastından olan Bernard Marx'ın etrafında döner. Bernard, bu toplumun normlarına uymayan ve bu dünya düzenine şüpheyle yaklaşan biridir. Bernard, vahşi biri olan John'u dünya devletine getirir. John, halkın yaşam tarzını ve değerlerini anlamakta zorlanır ve sonunda bu dünya düzenine karşı çıkar. Cesur Yeni Dünya, toplumun teknoloji ve bilim yoluyla kontrol altına alınabileceği bir distopya yaratır. Huxley, bireyselliğin yok edildiği, duygusal derinliğin ve insan ilişkilerinin önemsizleştirildiği bir toplumu gözler önüne serer. Romanda Huxley sadece teknolojinin değil, aynı zamanda toplumsal ve politik normların da insan özgürlüğü üzerindeki olası etkilerini inceler. Cesur Yeni Dünya, bireylerin düşünce ve duygularının toplumun normları ve beklentileri tarafından nasıl kontrol edilebileceğine dair kuvvetli bir uyarıdır. Bu kitap aynı zamanda hükümet kontrolü, bireysel özgürlükler, toplumsal uyum ve teknolojinin etik kullanımı gibi konular üzerinde durur. Huxley, bu distopik dünyada insanların mutlu olabilmek için özgürlüklerinden vazgeçmeyi kabul ettiklerini gösterir. Bu, okuyuculara mutluluk ve özgürlük arasındaki karmaşık ilişki üzerinde düşünme fırsatı sunar.